Yangınımı hep söndürdün, kaldı yalandan kal. Kalbim ellerinde, vurma yerden yere, seni vurma yerden yere, sen hep kal benimle, gitme hiçbir.
Diyorum ben de. Hani gerçekler acıdır ama.
Yalan mı vardı eski evlilikte?
Ne oluyor?
Şimdi oradan ödenirdi. Evde kira derdin.
Ay yok, yok canım ya, yok.
iki yüz üç yüz de orada.
Yok. Ben ikinci, ikinci evlilikte emekli biriyle evlendim.
Ben var ya o kadar zeki hanımlarla karşılaştım ki artık kafam nelere çalışıyor.
Olmuyor mu emekli biriyle?
Gel kurtar bizi, işte sana su gibi. Şansını denemeye hazırsan işte sana su gibi.
O bile beni çok severim.
Mesela yemek yerken ağız şapırdatmak gibi. Kötü bir şeydir o değil mi yani?
Tabii.
Şimdi biz hanımefendiye soruyoruz ne?
Yani o peki o ayıp değil mi o söyleyeceği şey?
Hayır öyle bir şey.
Bunu bilemezler zaten.
Hayır, sevmeyeceği, istemediği. Ha doğru söylüyorsun.
Öyle anladım.
Şimdi yardımcı olabilecek.
Hayat-
Kimse de hayat standardını aşağılara çeken mi?
O zaman e, bana göre
Ne diyorsun?
Peki efendim.
Ne oldu?
Kararı alıyoruz.
Çalışmasını istiyorsun ama işi mesleği güzel. İzmir'de bir yer açarsan çok kolay da olabilir.
Bir fıkra yarım kalmıştı.